Arkadaşlar selamlar. Ee, diğer arkadaşı hatırlıyorsunuzdur diğer bölümden. Diğer bölüm çok karıştı arkadaşlar. Anlatamam yani size. Ee, şimdiden şöyle ben geçeyim gideyim, şöyle bir sakin bir yere gidelim hemen. Hemen gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, e, diğer arkadaş sayesinde birkaç bir şey öğrendim. Bana birkaç bir şey öğretti sağ olsun. Ee, çok yardımcı oldu, hatırlıyorsanız uçması vardı onun. Onu da almış bulunduk. Ee, gayet güzel oldu benim için de. Gerçekten çok kullanışlı. Hani pek kullanmadım. Sizle beraber kullanacağım. Şöyle devam edelim. Hani o diğer bölüm öyle oldu, artık idare edin. Aa, aa, görme görme görme, istemiyorum. Hiç, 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 hiç uğraşamam yani.
So, I think it's safe to say that Rais isn't the most popular person in town, huh?
İnan ki hiç uğraşamam. Bakın şöyle kullanalım. Hoppa. Arkadaşlar çok güzel.
No, but he is the most feared.
Acayip zevkli.
And you know the old saying, it is better to be feared than loved if one cannot be both.
Bizim işimize yarayacak şeyleri öğrendim arkadaşlar.
Uh, Machiavelli.
Gayet güzel.
Correct. Smart fellow, that one.
Hadi gidelim. Drop geldi. Şu an bakamam ona. Yani ben hemen şeye gitmek istiyorum. Bu geceden kurtulmak istiyorum önce. Şöyle ulan çok mu uzak ya? Şu güvenli bölgeye gidelim mi ya biz? Şöyle gitsek direkt güvenli bölgenin oradayız da. Lan. Ee, lan görme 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 görme. Şöyle bir uçalım. Şöyle bir uçalım. Arkadaşlar evet düşüyorduk. <laughs> Allah düşüyorduk. Çok güzel ya. Ben buradan giderim ya.
Want a deal?
Ya da ee, şey mi yapsak ya? Kapı hala kapalı arkadaş. Vay anasını satayım ya. En son A'nın bütün görevlerini yapmıştık. Ee, ve ondan şimdi ödemeyi alacağız. <clears throat> Bu an işte anestezi miydi neydi öyle bir şey yani, bu muhabbet bizim kuledeki arkadaşlara gerekli. Ve muhteşem. Şimdi inanın Allah çok daha güzel oldu yani, böyle çok işe yarar. Hop hop hop. Allah aman ha. Arkadaş. Bu ne lan? Bu ne lan? Bir saniye bir durun ya. Hemen atla kardeşim. Hemen gidelim şöyle. Evet. Selamünaleyküm. Kerim. Ne haber? <laughs> Al şemayı.
All right, here are the blueprints.
Excellent. You're a lot more dependable than most of these drunks. Rais is waiting for you.
Sağ ol. Teşekkürler.
Maybe we can work together again sometime.
God, I hope not.
Nasıl çalışıyoruz zaten ama. Evet.
If you show them compassion, they will see it as weakness.
Çal. Eğer merak edersen
Give them a hand, and they will dig Your whole army. Understand?
Aha.
I give you shelter, I give you bread, women, bullets, and you cannot a simple task.
Oo, adamlar başarısız olmuş. Tek başımıza idare ediyoruz. Oğlum hayırdır lan?
I should send every one of you to the pit. Ah, the Tower Lackey returns. Do you have something for me, friend?
Oo brother. Friend.
Yes, I do.
Kardeşim dedi. Oo peki.
Now it's time for you to give me what you promised. Two crates of Antizin.
Antizin. Aynen.
I think not. Your loyalty to the tower is nothing but blind obedience, Crane.
Allah Allah.
A coward's submission to false hierarchies. You follow their rules as thoughtlessly as you follow mine, like a good little dog.
Oğlum.
Look, we had a deal.
Your people need the Antizin. Now, more than ever, I would surmise. But a man who follows someone else's rules is no man at all. Here, I will allow you this much.
Allah Allah.
You promised me two crates of it. This is only five vials.
Aha.
If you want more, I present you with an opportunity. The athlete, the Scorpion, Jade Aldemir. She's one of your number.
E hayatta getirmem.
Bring her to me. I have an arena where men fight for our amusement. I would have this Scorpion fight for us. I'm curious how long it would take for someone of her caliber to, uh, break.
Oğlum ben Jade'i seviyorum.
What? No. No, forget it. I'm not doing it.
I hear no true conviction in your voice, Crane. You have not yet made your choice, I can tell. Will you be a dog and save the dwellers of the tower?
Oğlum var ya.
Or will you be a man and save the maiden?
Kızı kurtaracağım. Kızı kurtaracağım.
Go and think about it.
Oğlum var ya, ilk fırsatta seni öldüreceğim, ben sana söyleyeyim bunu. Ödemeyi alamadık ya. Aha açamıyoruz. Neyse. Şu kıza götürelim şunları da. Ulan. Lan.
Ah, shit.
Lan şimdi değil, şimdi değil. Hala gecedeyiz ya. Hala gecedeyiz. Ne kadar uzakta? Ha, telefon arayacağız, evet. Bizi aradılar galiba. Evet, tenha bir yer. Her zamanki gibi. Ananın. Evet, güzel. Vay arkadaş ya. Neler oldu neler.
Crane here.
Report.
I'm no longer cooperating with Rais.
Hangisi, hangisini anlatayım?
He wanted me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can make her fight in his pit.
Yes, and? Was that it?
What do you mean, was that it? I'm not a fucking human trafficker.
You seem to have forgotten how much is riding on this file, Crane. If Rais wants one girl, then give her to him.
Yani doğru ama
You'll be there to keep an eye on her, won't you?
What the... How the What the fuck kind of humanitarian outfit are you guys? And for that matter, if this project file can save the world, why keep it a fucking secret?
We're not paying you to be insubordinate, Crane. Get this done.
Alayını vuracaksın ya. Alayını vuracaksın geçeceksin ya.
Oh, fuck you, asshole.
<laughs> Aynen. Aynen. İşte bu ya, içimden geçenleri söyledi yemin ederim ya. Bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum. Şükür Allah'ıma gece de bitti. Aha bu ne lan? Bu ne lan?
Heads up, everyone. This is Alfie. We've just lost gas at the tower, and as far as I can tell, the whole city has too.
Oğlum o ne lan?
Any guess what happened?
None. And our gas man, Jeff, up and quit on us last week. He was kind of irreplaceable.
Maybe I can track him down.
Make maybe, definitely, and get on it fast. Word is he's built up his own little fortress somewhere behind the train station.
Oğlum buna dalamıyoruz mu? Ee, ulan buna bir şey olmuyor ki oğlum. Öldü mü lan? Aha öldü. Bu ne ya? Birader <laughs> harbi diyorum. Neyse devam devam. O gece gördüğümüz efsane bir şeydi ya. Ha siktir. Uh. Aha. Ben uçarım ya bunlara. Oo. Hop. Al bakayım. Al siktir. Al siktir. O o o o. Uf. Bir dakika, benim biraz enerjim dolması lazım. Bir saniye. Anladım. <laughs> Oo. Ya yavaş yavaş. Oğlum hayırdır lan? Ağzına sıçtım seni. Arada o gitti. Oo. Hayırdır lan? Güzel. Oha. Güzel. Nerede? Başka başka. Çanta dolu. Yapacak bir şey yok. Evet.
Bunu alalım ya. Bunu alalım arkadaşlar. Bunu alalım. Bunu parçala kardeşim. Ver. Evet. Hatta şöyle yapalım. Evet. Şunu kullanalım. Güzel. Bu daha iyi. Daha iyi gibi. Uh. Hemen bir tane patlatalım.
Brecken, this is Crane. Do you copy? Brecken, do you copy? Shit. Jade, this is Crane.
Oo.
Do you copy?
Lan.
Crane, how much antizin did you get?
Has siktir.
Listen, Rais wanted me to... He's...
Patlayan push.
Look, he screwed us, okay? I only got five vials.
What?
Evet, Jade ile konuşuyoruz.
Damn it! That's only a few days' worth. Listen, Crane, we've got a situation here.
Tamam, geliyorum geliyorum, geldim geldim.
There's been an outbreak on the eighteenth floor. Get back here ASAP, and don't lose any of that antizin.
Geliyorum bebeğim, geliyorum. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır. Oğlum var ya, sizin içinizden geçerim yemin ederim var ya. Öl lan. Allah kahretmesin senin gibi karının var ya. Bak gene gelecek. As siktir. Oo oo oo. Oh be. Gel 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 gel. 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 Gel gel. Ne oldu lan? Diğerine ne oldu? Diğeri nerede? Gel. Gel. Gel gel buraya buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Sen de mi ölmek istiyorsun? Hı? Sen de mi ölmek istiyorsun? Ha? Evet arkadaşlar, size bir şey daha göstereceğim şimdi. <laughs> Evet. Ne oldu lan? Kalksana ya. Kalk kalk. Şunu bir hemen şey yapayım. Kalk. Ne var lan? Ne var? A lan oğlum. Şerefsiz. Yat lan aşağı. Ne oldu lan? Hı? Ne oldu? Evet. Danger. Gidelim.
Evet. Oo! Vallahi <laughs> korktunuz değil mi? Hadi gidelim. Geldik evimize sonunda. Oh be. Ama ortalık karışmış burada. Sıçtık yani. Bakalım. Hayırlısı. Burada bir şeyler olmuş. Pek güvenli sayılmaz artık yani. Bombanın çıkışı neredeydi gene ya? Ha, burada. Geldim. Ne oldu ya? Neler oldu ya? Ha? Ee, ha. Asansörle yukarı çıkayım. Hemen. on sekizinci kat mı demişti? Evet, on sekizinci kat demişti. Hastalık şey mi demişti?
Jade just told me there's been an outbreak on the eighteenth floor.
Aynen, salgın.
I've got to get what little antizin I have back to the tower pronto.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Do you have the antizin?
Evet.
So what happened?
Give it to me. One person turned and had a couple of other people trapped. We could have sealed off that one apartment, but Brecken wanted to save as many lives as possible. It went bad. Somebody had to make the call, and now we've lost the entire floor, including...
Aa, o çocuklar.
including a couple of kids.
Ha siktir.
You'd better talk to Brecken. I have to get these meds to Lena.
Benim o çocukları kurtarmam lazım. Sal beni. Sal beni hemen. Lütfen. Vallahi o çocukları ben seviyorum ya. Aç kapıyı. Ne oldu bırakın? Anlat bakayım. Nasıl oldu bu salgın ya?
This is where we get the announcements about the antizin drops. And they've just stopped. There were kids in there!
Evet.
I froze. Lena had to step up. Maybe she should be in charge. What the fuck, Crane? I'm no leader. I'm a goddamn parkour instructor.
Wait, so all the free running... Wait, that was you? Brecken, you showed these people how to survive.
Do you know what my pockets were full of when I showed up in Harran? Fucking business cards. I was hoping to drum up some more students. Maybe get enough so I could save up and buy a house. Instead of that poxy little flat I've been renting. Listen,
Evet, hayatın gerçekleri.
I'm gonna talk to Rais myself.
Whoa, whoa, h- hang on a minute. Brecken, these people still need you. Okay, just, just give me some time, all right? There's, there's gotta be another way. A better way.
Fine. I'll wait. But not for long.
Oğlum bu gitse agaya yani bu anlaşamaz ki. Direkt birbirine girerler. Aga zaten ben elimden gelse direkt öldüreceğim <laughs> yani adamı. Bu hiç yapamaz. Evet. Efsane seviyesine gelmişiz. Hmm.
Finally, I get to do some actual good.
Ne çatıda bağlı tenha bir yer bul. Tamam, anladım. Benim odam nerede ya? Özledim odamı ya. Burada bu, bu yatak çok güzelmiş lan. Pardon, yatağına basıyorum ama kusura bakma. Oğlum efsane ya. Şuraya bak. Yatağım yatağım güzel yatağım. Geceyi bekle. Ne bekleyeceğim be? Arkadaşlar. Evet, çığlıkları duyuyorsunuz. Arkadaşlar bu bölüm bu kadarlık olsun. Ee, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.